Merhaba çocuklar. Sizlerle olmaktan çok mutluyum. Bugün sizlere bir sürprizim var. Acaba nedir diye duyar gibiyim. Merak ediyorsunuz değil mi? Tamam, söylüyorum hemen. Bugün benim doğum günüm. Sizlerle birlikte doğum günümü kutlamak istedim. Bugün mutfağımızda hep beraber pastamızı süsleyip eğleneceğiz. Ben meyveleri çok sevdiğim için çilek ya da muzla süslemek istedim pastamı. Ama karar veremedim. Çocuklar, bana yardımcı olur musunuz? Çilek diyenlerin sayısı daha fazla sanki. Hadi başlıyoruz, gelsin çilekler. Meyveler sırayla yerlerini almaya başladı. Çilekleri yerleştirmek çok eğlenceli, çok güzel görünüyorlar değil mi çocuklar? Pastam bol çikolatalı, çilekler de çok yakıştı. Birkaç dilim muz da eklersek daha güzel olacak. Muzu seçen çocukların da mutlu olmalarını isterim. Muz dilimleri de yerlerini aldı. Renkli mumlar da geldi, pastanın üzerinde yerlerini aldılar. Birkaç tane daha çilek eklersek pastamız hazır. Şimdi sırada rengarenk ve lezzetli keklerimiz var. Uçarak geldiler, dans ediyorlar sanki. Her birini sırayla tabaklara yerleştirelim. İşte böyle tamam oldu. Portakal sularımız da geldi, çok lezzetli, ferahlatıcı görünüyorlar. Balonlarla süslemeler yapınca doğum günü partimiz başlıyor. Süslemeler harika oldu. Sizler de beğendiniz mi çocuklar? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Hediye paketlerimiz de burada, doğum günü şarkımız başlıyor.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Muhteşem bir doğum günü oldu. Beni böyle mutlu eden herkese teşekkürler. Eğlenceli maceraları kaçırmamak için abone butonuna dokunup aramıza katılın.